Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden salı ve saat de beş buçuk oldu. Hazırlandık az önce ve Ikea'ya gidiyoruz. Ablamın alması gereken birkaç bir şey var Ikea'dan. Ben de kendime birkaç bir şey çek, bir şey bakacağım ama oradayken çok fazla çekmeyeceğim. En son videomda da söylemiştim. Son zamanlarda sürekli A V M videosu, Ikea falan bu tarz şeyler çekiyorum. Bir de temizlik videosu falan. O yüzden artık farklı şeyler, yaz da geliyor. Farklı şeyler yaptıkça farklı şeyler çekmek istiyorum. Ama dediğim gibi eğer bir şeyler alırsam falan kendime eve gittiğim zaman bunları size ekstra gösteririm. Orada kısa kısa çekeceğim. Evde de ekstra bir şey yaparsak onları falan çekeceğim. Eğer çok kısa olursa videom yarın da devam ederim. Öyle yani. Bu arada Soma'ya döndüğüm zaman e, şey artık yazlıkları falan çıkartmayı düşünüyorum. Belki o tarz bir video da çekerim ama öyle temizlik videosu falan değil. Sadece işte yazlıkları çıkartırken çekerim. Onun dışında bir şey çekmem. Şimdi gidiyoruz Ikea'ya. Birazcık yolun sesi fazla geliyor. O yüzden sesimin de nasıl çıktığını bilmiyorum. Kapatıyorum. Oraya gittiğimiz zaman tekrardan açacağım. İlk Ikea'ya gidiyoruz. Ondan sonra ablamlar akvaryuma gidecek. Öyle şimdi gireceğiz Ikea'ya. Ablam alacaklarını alacak. Ben de birazcık bakacağım. Bu arada işte şey e, kaç gün sonra da ablamla belki ben gitmeden önce bir Ankamall'e bir daha gidebiliriz. Almam gereken çünkü bir şeyler falan var. Kendime eşofman falan bakmak istiyorum. En son aldığım o tişörtün, saçlarım çok kötü. Tişörtün altına bir eşofman bakmak istiyorum. Düzleştiricim de bu arada patladığı için saçlarım berbat yani şu an. Düzleştirici falan da bakacağım kendime Soma'ya döndüğüm zaman. Böyle şimdi girdik Ikea'ya. Bakalım. Arkadaşlar şu mutfağın güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Aşırı güzel duruyor. Aşırı kullanışlı duruyor zaten. Şu ahşap tezgahlara bayılıyorum. Eğer şu anki evimde tezgahın üstü böyle kötü olsaydı, güzel olmasaydı ahşap kaplatmayı düşünüyordum. Bir de şu siyah bataryalara bayılıyorum. Sadece kullanışlı olur mu ondan çok emin değilim. Yani siyah olduğu için toz olur mu falan diye. Ama sanırım sürekli suyla haşır neşir olacağım için toz olmaz herhalde. Ama dolapların rengi falan yani iyi çıkıyor mu bilmiyorum ama aşırı güzel. Şu masa falan hepsine bayıldım. Şu aynalara bayıldım resmen. O kadar güzel ki. Dur şunları da göstereceğim size. Bu arada şu an bir boy aynasına ihtiyacım var. Ama Trendyol'da bir tane beğendim. Şu da güzel ama Trendyol'da beğendiğim daha çok hoşuma gitti. Hatta geçen sefer Ikea'ya gittiğimizde de Mehmet bunu beğenmişti sanırım. Aslında şu da güzel.
Trendyol'da baktım da böyle gold tarzda şeye koymayı düşünüyorum. Şu kitaplık olan odaya falan. Siyah kesinlikle bakmıyorum bile. Şu oda falan o kadar hoşuma gitti ki şeyler falan. Neydi bunun adı? Unuttum adını ama siz anladınız beni işte. Şu şey falan. O kadar güzel ki. Yani gerçekten şu an şimdiki aklım olsa herhalde yatak odamı böyle ayrı ayrı bu şekilde yapardım. Kesin böyle yapardım. Bayağı güzel. İçim gitti bunlara. Şimdi ya kimsenin üstündekileri hatırlasın. Gel buraya. Rol kesme, hemen selam arkadaşlar de. Diyemiyorum. <laughs> Şimdi Ikea'dan çıktık.
Herkes bana bakıyor.
Herkesin de hiç kimse yok yani A V M'de. O yüzden bu kadar rahat çekiyorum. Şimdi Ikea'dan çıktık. Birkaç bir şey falan aldık. Öyle gezdik bayağı. Şimdi de Madame Coco'ya falan gireceğiz. Sonra English Home'a falan gireceğiz. Ondan sonra sanırım mecbur akvaryuma ben de gireceğim. Çünkü ben öyle olmayacak mı? Neyse kapatıyorum bu konuyu, bir konuşayım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mesela bunun içine ne koyarsın abla?
Hiçbir şey.
<laughs> Direkt böyle koyarsın bunu.
dört yüz lira. Fiyatını söyleyelim.
Gerçekten mi?
Evet.
Onun fiyatı ne kadar? iki yüz elli ya.
iki yüz elli.
Bu arada English Home'dayız şu an. <laughs> Gerçi şurada yazıyor da. Hmm, yumuş yumuş. Şu da çok güzel. Baksana bu. Değil mi? Bunun fiyatına bakalım. Kaç? Bu da yüz elliymiş. Kırmayalım da. Şimdi English Home'dan çıktık. O kadar pahalıydı ki yani en son geldiğimde bu kadar bence pahalı değildi hiçbir şey. Ablam diyor ki yürü ya diyor, Zara Home zannettik. <laughs> Ne konuşalım? Zara Home zannediyor kendisini diyor. O kadar yani anlatıcı komik olmayabilir ama o an gerçekten çok komikti ve çıktık. Öyle şimdi Madame Coco'ya falan gideceğiz. Oralara bakacağız bir de. Gerçekten ama hani e, tamam normalde nerelere para veriyoruz ama bence mesela atıyorum bir mum için falan, öyle bir mum için en azından fiyatını hatırlamıyorum ama pahalıydı. Gereksiz pahalıydı. O yüzden çıktık ve Madame Coco'ya gidiyoruz. Önce Elsiva iki Home'a gireceğiz. Bu arada kendime banyo paspası bakmak istiyorum. En son Elsiva'dan şey almıştım, böyle banyo paspası almıştım. Çok beğenerek almıştım. Ama ilk yıkamada şey oldu, böyle bayağı rengi falan attı gibi oldu. Ya o paspasla alakalıydı ya da hepsi öyle. Tam bilmiyorum da. Yine bir banyo paspası falan bakmam gerekiyor. Bakalım burada bulabilirsem ben yine alırım herhalde. Sonra Madame Coco'ya falan bakarım. Sen ne bakıyorsun? Vazo. Ablam da vazo bakıyor. İki adam beri ablama vazo bakıyoruz. Ahşap vazo mu? He, gördüm demiştin ona. Yok, şu da çok güzelmiş.
Arkadaşlar şimdi son bir Porland'a geldik. Ablamlar akvaryumdan direkt yukarı çıktı. Hemen girdik. Buradan çıkınca artık eve gideceğiz. Bayağı da yorulduk zaten. Ablamlar akvaryumdayken de ben mağazaları falan bayağı dolaştım. O kısımları çekmedim. Öyle size de şöyle bir arka kamerayı açıp bir göstereyim. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Yani bir saat falan oldu geleli.
Avustralya'nın merkezindeki çöl, kızıl merkezi olarak bilinir.
Hala da üstümü değiştirmedim. Makyajımı çıkartmadım. Normalde gelir gelmez çıkartırdım ama şey yaptım.
Bu ıssız yerler Mars'ın yüzeyinden daha sıcak ve dünyanın en kuru yerlerinden biridir.
Ortalığın bir sakinlemesini bekledim. Şey yapmak için, video çekmek için. Öyle makyajımı da beraber çıkartırız diye düşündüm. Ondan sonra bir duşa girerim falan filan. Sonra işte yaptığımız ne varsa onları çekerim ama onun öncesinde Ikea'dan aldıklarımı size göstereceğim.
Ama bu vahşi topraklar boş
Zaten bir tek Ikea'dan aldım bir şeyler. O da çok az bir şey yani. Şöyle. Şu ne?
Kangurular sadece Avustralya'da bulunur.
Şunları falan düzenleyici olarak aldım. Çekmecenin içine koyarım diye.
En büyük cinsleri olan kızıl kangurular, ülkenin en büyük memelileridir.
Şu şekilde iki tane. Çok büyük de değil. Yani ya ben bunu e, şey yaparım. Ya yatak odasındaki çekmeceye koyarım ya da buzdolabının içine falan ya da e, şeye olabilir aslında.
Ya da çetenin başında bir alfa erkek var. Onun işi haremde aldığı maksimum dört dişiye ve onların yavrularına bakmak.
Mutfak mutfaktaki çekmeceye koyup içine böyle mesela ne olabilir? Kabartma tozu, vanilya falan filan. O tarz şeyler de koy, koyabilirim. Eve gittiğim zaman şey yapacağım.
Çok iyi denilen bebek kangurular sadece dört haftalık bir gebelik süresi
Konuşamıyorum. <laughs> Her seferinde böyle oluyor. Şimdi bir de ben şey aldım. Onları da eve gittiğim zaman kullanmaya başladığımda gösteririm.
Sonrasında boyunca annelerinin keselerinde kalır ve kesenin içindeki meme uçlarından beslenir.
Trendyol'dan almıştım. Geldiler. Sonra ben buraya geldim falan. O yüzden gittiğimde eve gösteririm size. Onun için de şey ne aldığımı söyleme. <laughs>
İçeride iki kişilik yer var. Belli bir süre sonra Joey annenin kaçırılmayacağı kadar büyür.
Ee, silikonlu kepçe takımı aldım. Şöyle bir saksı aldım Ikea'dan. Bu saksının içine o tek, e, kepçe takımını koyacağım.
Doğum yaptı.
Çok hoşuma gitti. Böyle beyaz bir şekilde. Öyle bir de e, şöyle bir vazo aldım yine Ikea'dan.
Yavrunun kendi ayakları üzerinde durması gerekir.
Bunun içine de çiçek falan baktım oradan ama kararsız kaldım.
Abilerin doğumu.
Sonra dedim ki almayayım falan. Artık Soma'dan bakacağım bunun içine çiçek.
Ancak zaman zaman tekrar için geri gelmesine izin verir.
Zaten bunu da nereye koyacağım hiçbir fikrim yok. Benim bu ayakkabılığımın üstüne, eğer ki ev turu videomu falan izlediyseniz ayakkabılığımın üstünde pampaslarım vardı.
Kangurularda annesinin böyle kesesi olur, oraya girecek. Annesi kucağında taşımıyor onları.
Artık kedim oraya çıkmayı öğrendiği için ve pampaslara saldırdığı için onları oradan kaldırdım.
Bir aborijin üst zamanı o kanguru eskiden dört ayak üzerinde sürünermiş.
O yüzden aslında düşündüm şu vazonun içine oraya böyle yapay bir çiçek falan koyup bunu onun yerine koyabilirim diye düşündüm.
Bir gün bir kanguru kutsal bir aborijin dansına katılır.
Bilmiyorum yani artık Soma'ya gittiğim zaman falan bakacağım.
Böyle şimdi gidelim beraber makyajımı falan çıkartalım.
Sıkı dans
Ondan sonra dediğim gibi ne yaparsak çay falan demleriz herhalde muhtemelen ya da kahve içeriz.
Davet edilmeden geldiği için yaşlılar onu cezalandırdı.
O kısımları da çekerim ki büyük ihtimalle bu video yarın da devam edecek. Çünkü bayağı kısa çektim.
O günden itibaren artık kendisi saklanmaya
Hızlandırılmış olan yerler de olacak. O yüzden şimdi e, makyajımı temizlemeye geçelim. Arkadaşlar şimdi Miray uyuyacak ve uy uyumadan direkt bir şu saçımı falan toplayayım. Makyajımı hızlı bir şekilde çıkartalım. Sonra duşa falan gireceğim Miray uyuduktan sonra, çünkü uyurken yani tam uyuyacağı sırada duşa girersem çok fazla su sesi olunca uyumuyor. Şimdi daha önceki videolarda illaki göstermişimdir. Yani yüzde doksan göstermişimdir. Ben şu makyaj temizleme sütünü kullanıyorum ve çok memnunum. Bayağı güzel çıkartıyor makyajı falan. Zaten hani bunun ardından şey yapıyorum. Ee, işte bir makyaj temizleme suyu kullanıyorum. Ondan sonra da La Roche-Posay'nin yüz yıkama jelini falan kullanıyorum. Yani daha iyi çıkartıyor. Şimdi e, ben ilk önce yüzümü çıkartacağım. Yani yüzümdekileri falan temizleyeceğim. Bunun bir kuralı var mı onu da bilmiyorum. Hani böyle ilk önce gözlerimin çıkması gerekiyor bilmiyorum da. İlk yüzümdeki makyajı temizleyeceğim. Şuramdaki sivilce çok acıyor. Böyle iltihaplı galiba, bayağı acıyor. Yine o şeyden süreceğim. Ee, adı neydi? Geçen videomda göstermiştim bir tane sivilce için. Bir şey böyle, o da kurutuyormuş. Ki bence birazcık yani şuradaki sivilcem en azından biraz daha kurudu. Şunlar falan azıcık kurudu ama şu geçmedi. Şöyle şu şekilde pamukları göstereyim. Bayağı bir çıkarttı yüzümdekileri zaten tek bir aşamada. Şimdi gözlerimi temizleyeceğim.
Ve bitti arkadaşlar. Yani makyaj e, temizleme sütü kullanmama rağmen şu makyaj temizleme suyunda bile hala daha birazcık kalıntılar vardı. Onunla da çıktı. Şimdi son kalıntıları da e, yüz yıkama jeliyle falan temizlerim. Öyle. Yani bayağı da çıktı zaten. Bir de ondan sonra yatmadan önce şu az önce bahsettiğim adını unuttum. O şeyden süreceğim. Bayağı acıyor şu sivilcem çünkü. Öyle ben bir duşa girip geliyorum arkadaşlar. Sonra bir kahve yaparız veya çay falan demleriz. Bilmiyorum, duruma göre bakacağız. Duştan çıktım ve kendime Nescafe yapıyorum. Birazcık dinlenmem lazım. Kahvemi alıp şöyle ayaklarımı uzatmak istiyorum. Su da kaynadı zaten. Çünkü o kadar çok yoruldum ki bugün. Zaten A V M'de yorulduğumu anlamıştım ama şu an duştan çıkınca yorulduğumu daha fazla anladım. Saçlarım da şu an berbat. Kurutamadım Miray uyuduğu için. Şöyle fincan şuradaydı. Canım da çikolata istedi bu arada Nescafe'nin yanında ama dün bir sürü almıştım. Hepsini yedim. Şu anda gidip almak aşırı derecede zor geliyor. Şöyle bir koyayım sizi kenara. Arkadaşlar aşırı derecede yoruldum. Şu an kahvemi aldım ve oturdum. Bacaklarımın ağrısını hissediyorum. Resmen saatte onu falan geçti herhalde. Miray da bugün geç uyudu. Normalde dokuzda uyuyordu. Saat on buçuk olmuştur muhtemelen. Ben de duşa girdim çıktım falan. O kısımları söyledim zaten. Öyle şimdi dinleneceğim. Yarın bu videoya devam ederiz. Kısa bir video oldu. Yarın ne yapacağız? Herhangi bir fikrim yok ama işte evde kahve içerken yine falan öyle yaptığım şeyleri çekerim. Yarın dışarı çıkmayı düşünmüyoruz çünkü. Şimdi kapatıyorum. Çok geç olmadan uyurum ben de. Hatta herkes uyur bence bugün. A V M gerçekten insanı yoruyor yani aşırı derecede. Öyle şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Hepinize günaydın. Yalnız günaydın diyorum. Biz uyanalı üç dört saat oldu. Kahvaltı falan yaptık. İşte bir cilt bakımı yaptım. Üstümü değiştirdim. Şimdi temizlik yapacağız. beşten sonra eniştem işe gidince ablamın arkadaşları belki oturmaya gelebilir. Öyle biz de kahve içeceğiz. Ben bir kahve yapacağım. Robot evi süpürüyor. Ondan sonra biz de yerleri falan sileceğiz. Toz alacağız. Öyle yani e, onun dışında ekstra bir şey yapmayacağız galiba bugün. Bir de ablam vadiye gidebiliriz dedi. Hani eniştem işe gitmeden önce. Zaten şu anda saat on iki buçuk.
Belki kahve içtikten sonra temizliğimiz de erken biterse vadiye gidip birazcık öyle dolaşabiliriz. İşte duruma göre bakacağız. Şimdi bir kahve yapalım, kahve içelim. Hava o kadar güzel ki mükemmel yani. Tam böyle yaz havası. Aşırı derecede pozitif bir gün. O yüzden ablamla birlikte balkonda içeceğiz kahveyi. Size böyle birazdan kahveyi yaptıktan sonra balkona çıktığımızda havayı da göstereceğim. Öyle yani, şimdi kapatıyorum. Dediğim gibi ekstra bir şey yaparsam onları çekeceğim. Temizliğimiz bitti sayılır. Buralar süpürülündü, silinildi. Ablam şimdi arka odaları süpürüyor. Robotun şarjı oralara yetmedi. Ablam oraları süpürdükten sonra ben de bir sileceğim. Ondan sonra bitiyor. Size bir ürün göstermek istiyorum. Biliyorsunuzdur belki ablamda iki tane kedi var. O yüzden çok fazla tüy döküyorlar. Her yer tüy oluyor. Bende de bir tane kedi var. O da tüy döküyor. Eğer sizin de yani evcil hayvanınız falan varsa bir bakabilirsiniz. Soma'ya döndüğüm zaman ben de sipariş vermeyi düşünüyorum. Şöyle bir tüy toplayıcı rulo bayağı iyi topluyor. Daha doğrusu ablam az önce bunu kullandı. Topladı tüyleri. O yüzden çok fazla tüy yok. Ama eğer gözükürse bir size de göstereceğim. Bir bakın isterseniz, dediğim gibi evcil hayvanınız falan varsa gerçekten çok kurtarıcı bir ürün. Şu an kediler burada yatıyor, bir onları kaldıracağım. Şöyle şuralarda çok az tüyler var, görünüyordur herhalde. Şununla hemen şöyle aldıracağım. Direkt görüyorsunuz yani tek seferde hemen alıyor. Gerçi şuralarda kaldı biraz. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle size bir içini de göstereceğim. Şu şekilde açıyorsunuz. Şurada tüyler birikiyor zaten. Sonra temizliyorsunuz işte. Tabii bu ilk seferde olan bir şey değil. Birkaç temizlemede oluyor ama gördüğünüz gibi bayağı da iyi temizliyor yani. Bayağı iyi topluyor tüyleri. Az önce ablamın arkadaşları gittiler. Ondan sonra işte Mira'yla falan oynadık. Ablam da şimdi Mira'yı uyutacak. Uyutmaya gitti. Bu akşam sarma saralım dedik. Biraz fazla saracağız. Ablam buzluğa falan da atacak. Ben de e, ablam Mira'yı uyuturken soğanları şey yapacağım. Doğrayacağım. Bir de pirinci yıkayacağım. Geri kalan iç kısmını ablam ayarlayacak. Ben ayarlamayayım dedim. Sen ayarla, bir de yanlış yaparım falan. Öyle yani. Ben e, o soğanları keserken bir de işte pirinçleri falan yıkarken bu kısmı çekerim. Sarma sararken çekerim. Sonra bu videoyu burada bitiririz. Çünkü saat zaten dokuz oldu. Bu saatten sonra sarmaları sararken falan saat on ikiyi bulur muhtemelen. E, o saatten sonra da artık yapacak bir şey yok. Yarın da A V M'ye gideceğiz. O kısımları çekmek istemiyorum. Öyle bu videoyu böyle bu şekilde bitiririz. Şimdi birlikte hazırlayalım şeyi, soğanları falan. Sonra da sarma sararken çekerim zaten.
Soğanları doğradım, pirinçleri yıkadım ve ablamı bekliyorum. Ablam da sarma içini yapar Miray'ı uyuttuktan sonra. Gözlerim o kadar çok yandı ki şu an böyle şiş gibi falan duruyor. Çok kötü gözüküyor biliyorum. Hatta sabahleyin rimel sürmüştüm. Onlar falan aktı. Bir gidip onları temizlerim şimdi. Ondan sonra Miray uyuyana kadar birazcık televizyon falan bakarım. Sonra biraz otururum işte bir şeyler yaparım. Sonra da sararken çekerim ama onları da çok çekmeyi düşünmüyorum. Yani hızlandırılmış çekerim zaten. Kısa kısa çekerim. Videoyu bu şekilde bitiririz. Yeterince de uzun olmuştur herhalde video. Dün Ikea'dayken çekmeyeceğim demiştim. Ama yani çekmeyeceğim dememiştim, az çekeceğim demiştim. Yine sanırım biraz fazla çektim. Ama şey e, mutfak dolabı falan görmüştüm. Onları çektim. Çok güzeldi. Editlerken bir daha bakacağım onlara. Öyle işte. Ablamı bekliyorum. Televizyon açayım, izleyeyim. Şu gözümü bir temizleyeyim. Sararken çekeceğim.
Arkadaşlar ben dün videoyu kapatmayı unutmuşum. Çünkü sarmayı sarmayı bitirdiğimizde bayağı yorulmuştuk ve uykumuz vardı. Direkt yattım, uyudum. O sırada da kapatmayı unutmuşum. Az önce tam edit yapıyordum. O sırada fark ettim kapatmayı unuttuğumu. Hemen bir kapatmak istedim. Dün sizi en son sarmaları sararken bıraktım. Ondan sonra bir iki üç saat daha sardık biz. Bayağı sardık. Bir kısmını buzluğa attık ablam sonra da pişirir diye. Bir kısmını da dolaba koyduk. Az önce pişirdik. Tadı da bu arada mükemmel olmuş. Bayağı güzeldi. Hatta dün yaprakları sararken böyle bir tadına bakmıştık ve acı gibiydi. Ama piştiği zaman öyle değildi. Neyse şimdi artık kapatıyorum. Umarım e, severek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.